Herkese selam arkadaşlar. Bugün yeni karakter geldi mi diye bakacağız. İnşallah gelmiştir. Bu arada bir dakika, kamera açık, şey açık mı? Evet, mikrofon açık. Açık mı diye baktım mikrofon arkadaşlar. Arkadaşlar şu an şey gözükmüyor. Aa, Max. Benim arkadaşım, yani benim bir dakika arkadaşlar. Şuraya takımını izleyelim. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kanalıma bir video koydum. Onu da izleyin. Lütfen. Devam edelim. Arkadaşlar bu arada I D'mi göstereceğim size. Bu. Kulübüm bu. Birinciyim. I D'm de bu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu I D'm. Okuyayım size. sekiz C dokuz Q J R V J U arkadaşlar. Şimdi Genie ile bir savaş topuna girdim. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yine söylüyorum bunu. Rakipte Emz var. Emz bizi bitirecek. İyi bir karakter çünkü. Dediğim gibi Emz'i çok sevdiğim karakter ama maalesef iyi oynuyor arkadaşlar. Bizde olsa daha iyi. Arkadaşlar ben şunu şöyle aldık aldık aldık. Şöyle görüşürüz. Arkadaşlar şu an çok kritik gidiyoruz. Acayip kritik. Şöyle attım onlara. Arkadaşlar şöyle şöyle. Arkadaşlar şöyle şöyle attım. Uf. Terminator'u aldı. Ben de bitirdim. Terminator aldı. Arkadaşlar Mustafa. Arkadaşlar şuna bir oluyor. Hayır, hayır dedim. Arkadaşlar çok iyi gidiyor. Terminator Allah razı olsun. Helal. Hayır. Hayır ya. Arkadaşlar canı acayip ama acayip azdı. Terminator iyi oynuyor bizde. Bu maç sakat yani. Bu skor sakat. iki sıfır olmaz bu maçta yani. Bence çünkü maçta şöyle bir sıkıntı var. Oo. Arkadaşlar şu an benim canım da bitiyor. Aksesuarım da bittiği için eksi dört yiyeceğim. Bence yememeye çalışayım. At ileri. Ama ben de. Adamlar arkadaşlar hemen geldik hemen. Ya şu an bizim canımız azalıyor. Arkadaşlar harikayız. Harikayız. Max to the max gidiyor. Atar mı? Oo, gol attı arkadaşlar.
Zorlu bir maçta attık golü be arkadaşlar. Maç acayip zor geçiyor şu an. Herkes sinirli arkadaşlar. İnternet sıkıntımız var. Arkadaşlar, sıkıntımız var internet. Bir bir oluyor. Bu maç biter. Bunlar kazanır. Ya internet. Ver bana, ver. Ya ver. Hayır ya. Atsam gol be. Arkadaşlar şu an çok titriyorum. Harbi. Oynarken titriyorum. Arkadaşlar şu an hızlıca koşuyoruz. Rosie, Rosie X X, Rosie X X, Rosie X X. Oyunun prosu ya adam. Kazanıyoruz arkadaşlar maçı. O golü bence sakat yani. Sakat da o maç. Sakat ya. Arkadaşlar bu arada arkadaşımla oynuyor. Oha. Arkadaşlar kusura bakmayın da yok artık. üç bin beş yüz kaç? Ve ben de arkadaşlar ona merhaba diyeceğim. O bizim sınıftan arkadaş da o yüzden. Arkadaşlar ona ne önersek? Ha bu arada El Primo'mu dokuz rütbe yapmak üzereyim. Bir, bir bu şey olsun.
Feel the power of music.
Ee, Daryl olsun. Bu arada bir dakika arkadaşlar saat bakalım. Saat şu an güzel. İyi gidiyoruz. İnşallah bunu da kazanacağız. Of. Kostümüm çok fazla benim ya. Babaannem kalıyorum. Burada da internet güzel. Yok. Babaannemle bağlandım. Onun da interneti acayip ha. Demek ki tam bağlanmaya çalışacak. Kusura bakmayın. Ay bu ne ya? Öf. Kaybettik Arkadaşlar. Bir tane kendi evet. Kendi olmasın yani. Şöyle sen kimsin sen? Noob sanıyorsun kendini. Arkadaşlar gidelim. Üf, bak canım almış. üç L takımı biraz bir şey yap ya. E, noob oynuyorlar. Noob noob ya. Neyse. İşte benim diye bir mesaj geldi. Öf. Ha olmuş iyi dedim. Arkadaşlar üç L takımı aldı. Topu at. Alın. Atın ya. Of. Biraz bir şey hakkım var. Ya ben Daryl'la nasıl oynar bir insan ya? Arkadaşlar Daryl'la bir insan nasıl oynar? Yok artık. Arkadaşlar yani kusura bakmayın da. Arkadaşlar Max gitti. Max Max. Arkadaşlar bir çıkmam gerek maalesef. Özür dilerim. Tek oynayacağım. Rahatsız etmeye alacağım. Sohbeti de sessizce alacağım. Ve maça başlayacağım arkadaşlar. İnşallah teker G ile güzel oynarım. onuncu, birinci oluruz ama sanmam bunu. Yani çünkü hiç tek hesaplaşmada birinci olamadım. Hiç. Şu yaptım şimdi. Ben alayım da. Ya siz bana neden sataşıyorsunuz? Nasılsınız oğlum siz? Eyvallah. Of arkadaşlar çok ama çok iyi gidiyorum. Şu tiki alırım. Alırsam harbi. Var ya videoların kupası olacak.
Abi hayır, internet kasıyor ya. Çıldırıyorum. Ya internet kasıyor ya. Lan ya, ya sen kimsin? Ya internet kasıyor, delireceğim ya. Arkadaşlar pardon. İnternet kasıyor ama. Ne? Yapmasın daha iyi değil mi? Arkadaşlar bugünkü video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. on beşte üç yaptık işte. Biz bunda. Bay bay.